Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyiz kardeşlerim. Günün değerlendirmesine geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, bugün piyasamızda yeşillik hakim. Tabii ki bazı kardeşlerimiz yazmış yorumlarınıza. Okuyoruz kardeşlerim yorumlarınızı, cevap veremesek de zaman bulamasak da okumaya çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi yazamadım, cevap yazamadım. Bundan dolayı da çok çok özür. Çünkü vaktimiz olmuyor bazen. Vakit buldukça zaten küçük küçük yazılar yazmaya çalışıyoruz. Ama inanın bütün yorumları okuyoruz kardeşlerim. Ayrıca minnettarız. Arkadaşlar, şimdi dediğiniz gibi Paribu'da, Türk borsalarında işlemleri TL ile yaptığınızı biliyorum. Ama şu anda mevcut bulunan önümüzdeki grafikte TL ile analiz yapma şansımız yok. Bir de bende Paribu'da yok. Onun için işlemlerin nereye vardığını henüz bilmiyoruz. Piyasa genelinde kripto paralar dolarla hareket ettiği için, Tether'le hareket ettiği için biz onlarla analiz yapıyoruz. Bir Tether 1 dolar eşitliğinden yola çıkarak arkadaşlar analizimizi onlara göre değerlendiriyoruz. Tabii ki bir fırtına yaşadık, bir kasırga geldi geçti. Kasırganın döküntüleri var. Ve bir günde bu paralar uçmaz ama trend olarak yükselişe geçtiğini sabahki videomda söyledim. Bir günde uçuş kaçış yapacak coinler şu anda var ama henüz onlar da yol bulamadılar kendilerine. Evet kardeşlerim, yani şunu anlatmak istiyorum. Döküntüler devam ediyor. Yani bir fırtına koptu. O fırtına ne yaptık? Sağa sola savrulduk. Bir toparlanma zaman alacaktır. Onun için diyoruz ki aceleci davranmayın kardeşlerim. Elinizdekiler hala düşüyor olsa da onları satıp uçanın kaçanın peşinden gitmeyin. Bu düşer, tamam öbürüne geçelim. Yok benim sattığım bu sefer çıkıyor geri dönelim derken paranızı eritirsiniz. Lütfen tekrar ediyorum, sabırlı olun. Sabrın sonu illaki selamettir kardeşim. Yatırımcı eşittir sabırdır kardeşim. Sabrınız yoksa yatırımcı olamazsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Sağa sola atlamakla para kazanılmaz. Devamlı kaybedersiniz. Ama şu da bir gerçek ki böyle al sat yapanları borsa çok seviyor. Evet, orta ve uzun vade yatırımcıları borsacılar sevmez kardeşim. Çünkü bizden para kazanamaz onlar. Sen ne kadar al sat yaparsan sen farkında olmadan senin paran erir. Evet.
Benim diyeceğim şu. Mümkün mertebe yaptığınız işlemleri kardeşlerim dolar bazında yaparsanız zaten bu dolar bazında çıkıyor. TL bazında çıkmıyor ki. Tether bazında yapın ya da dolar bazında yapın. Ama ve lakin dediğim gibi ne yapıyorsanız yapın ama sabırlı olmayı da bilin kardeşlerim. Karar zat halinizindir. Tabii ki hiçbir anlattıklarımızın hiçbirisi de yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Biliyorsunuz piyasa karışık. Yükselişler var. Geri çekilenler var. Ama dolar, euro ve altının geri çekilmesi bizi nasıl etkiliyor? Arkadaşlar, onlar şu anda yukarı yönlü giderken biz ne yaptık? Kırmızıya boyandık. Şimdi devran devridir. Devir devran devridir. Kripto paralarda kalmak her zaman mantıklıdır, mantıklıdır. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Yeter ki sabrınız olsun. Bitcoin'de arkadaşlar, bakınız Bitcoin'de şu anda 48.600 dolarlardayız. Ve %4'e yakın bir yukarı yönlü hareket var. Sabahki videomda dedim, düşen trend kırıldı. Kırılmış mı? Kırılmış. Al sinyalimiz mevcut, bakınız burada. Şuradaki desteği kırdı. Bu direnci, burası artık bir destek oluşturdu Bitcoin kendine burayı. Burası da arkadaşlar 48.000, evet 48.500 bandı. Yukarıda kırması gereken 49.500 band direnci var. Onu da kırıp kendine desteği oluşturduğu an 50.000 dolar ve üzerleri görünüyor. Yolu var kardeşlerim. Bitcoin gideceği yerlere kadar gidecektir. Aksine bakınız aşağıda grafiklerde Bitcoin'de yüklü miktarda tekrar alışların olduğunu ve RSI'ın da bunu desteklediğini görüyoruz. Peki hocam Bitcoin %3 yükseliyor da 4 yükseliyor da diğer coinler ne oluyor? Arkadaşlar az önce anlattım. Kasırga, fırtınadan çıktılar. Biraz kendilerine gelsinler. Bekleyin. Ethereum %2'ye yakın yukarıda. Bakınız. Ethereum şu anda 4000 doların tekrar altına sarkmış görünse de burada direnci 4000 dolar direnci var. Kırması lazım. 3990 yine 4000 sayılır. Yani 4000 dolar seviyelerinde hareket ediyor. Al sinyali Ethereum'da da görüyoruz. Ethereum'da da bir al sinyalini bakınız aşağıda görüyoruz kardeşlerim. RSI 50'nin üzerinde. Aşağıda alışlar da var. Öyleyse bize sadece beklemek kalıyor. Bekleyip piyasayı takip etmek kalıyor.
Gelelim meme coinlerinden Shiba'ya. Ay maşallah. Shiba %5'lik tekrar yukarı doğru başladı hareketine. Evet. Şu anda 5,5'luk bir yukarı yönlü hareket ve 33'e doğru gidiyor. Shiba'da bu kadar güzel haberler var. Daha sabah verdim. Bir önceki videoyu izlemeyen kardeşlerimiz desin. Gidecektir kardeşim. Yolu açıktır Shiba'nın. Önüne bakarak devam edecektir. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir kardeşlerim. Dogecoin %1,5'luk yukarıda ve al sinyali onun içinde devam ediyor. Kırması gereken yukarıda 17,5 dolar direnci 18'e doğru gitmesi lazım. Doge'de de durum bu. Dogelon %8'lik yukarıda bakınız. Hatta %11 bile yaptı bugün. Bunlar yükseliştir kardeşim. Daha ne bekliyoruz ki? Bunlar yükseliş. Evet. Kırmızı olmaktan iyi değil miydi bunlar? İyidir. Ha hocam o kadar düştük, nasıl yükseliyoruz? Ya arkadaşlar bugüne göre yükseliyoruz. Bugüne göre. Dün öbür gün. Dün dündür. Bugün bugündür. Rahmetli Demirel'in de dediği gibi. Evet. Ya şimdi biz geçmişe niye bakıyoruz ki daha? Orası bitti. Gitti. Kaybolan kayboldu. Biz önümüze bakacağız. An itibariyle yayını yaptığımız sırada, hatta sabah birkaç kardeşimiz yorum yazmış. Demiş hocam bütün piyasalar kırmızı, nasıl yeşil? Ya ben mübarek insan, sen benim videomu izlemiyor musun? Videomda şurada görünen, şuradaki ekranı göremiyor musun kardeşim? Burada komple yeşil ya. Bakınız komple yeşil. Ha sen TL bazında bakıyorsan o ayrı bir şey. Ona bir şey diyemem. Ben analizimi TL olarak yapmıyorum ki burada. Ben burada ne yapıyorsam, onlar neyi görüyorsam sizlerle onları paylaşıyorum. Evet. Dogelon Mars %8'lik yukarıda ve tekrar 11-12 lira doğru yolculuğuna başlamış görünüyor. Geldik AVAX'a kardeşim. AVAX. İleri geri hareketleri 19 oluyor. 20'ye iğne attı bugün bakınız. 120'ye iğne attı. Tekrar düzeltmesiyle 116'ya kadar geri çekildi. Bu seferki yükselişi 120 geçmesi lazım. Evet. Çünkü %5-6'lardan %2'lere kadar geri çekildi. Şu an yine %4'ü geçti yükselişi ve 120 dolar hedefi yukarı yönlü kırmaya çalışıyor. Oradaki direnci kırdığı anda bakınız 120 yazıyor burada. Son attığı mumun, saatlik mumun verdiği işaret 120. 120 doları bir kez daha test edip geri dönmez ise 130'lar önündedir. Katar önüne artık. EGL'de %2'lik yukarıda direnci kırmaya çalışıyor. Al sinyali var 244 dolar seviyelerinde.
Fantom kardeşlerim. Feçeli. Feçeli'yi bugün verdim. Feçeli şu anda %13 yukarıda. Bu yükseliş değil mi kardeşim? Yükseliş. 0.53'lük bir fiyatlaması var. Hatta 58'e kadar bugün çıktı. Ne oldu? Döndü geri. Şu anda yine %12-13'lük yükselişte. Terra Luna. Ne dedim? Hedefim 100 dolar dedim. Adım adım. Ta bakınız nerede çizmişim ben şunu? Arkadaşlar 19 Aralık'ta çizmişim bakınız. Çizginin üzerine geldiğimde 19 Aralık gösteriyor. Bu oku 19 Aralık'ta çizmişim. Bazı kardeşlerimiz demiştir ki hoca çizdiği ok ama geri geldi. Geri geldi. Arkadaşlar biz dakikalık grafiğe bakmıyoruz ki ok çizdiğimiz anda gelsin. Bunu biz 4 saatlikte çizdik. Her mum bir 4 saatlik harekettir diye söylüyoruz. Özellikle paylaşıyoruz sizinle. Bakınız aynı bu şekilde buraya gelmiş. Formasyonu tamamlamış. Ardından geri dönmüş. Düşen takoz, yükselen düşen tekrar buradan yoluna güney yükselişiyle devam ediyor ve al sinyalinin de olduğunu görüyoruz. Buralarda ne çizerken neymiş en son? 75 dolarmış. Ne demişiz? Hedefimiz 100 dolar. İlk etapta geleceği yer 82 dolar, 85 dolar işaret ediyor demişiz. Şu anda 85 dolar 31 sent. %4'lük de yukarıda. Luna belki 100 dolarda da kalmayacaktır kardeşlerim. Bekleyip göreceğiz. Evet. Matic %10'luk yukarıda. Yolu açık, devam ediyor. Gideceği yer vardır kardeşim. Matic 2,5-3 dolar yolcusudur yavaş yavaş. Çünkü bakınız buradaki direncini kırdı, önü biraz boş şimdilik. 2,5 dolara kadar boş önü. Oradan sonra 2.700 yapar, oyalanır 3 dolar olur. Artık kripto zamanıdır. Artık kripto rüzgarlarının esme zamanıdır. Evet. Kriptoda artık bir bahar sezonu başlamıştır. Kripto bırakın yılbaşında herkese hediyeler dağıtacak kadar yükselecektir benim tahminim. Yeter ki sizler sabırlı olun, sabretmesini bilin kardeşlerim. Jasmy. Jasmy'de de bakınız %20'lik bir yukarı yönlü yükseliş oldu. Jasmy'ye bu gece dikkat kardeşim. Eğer 30'a yükselirse Jasmy rally'e geçer. Evet. %30 yükselirse Jasmy bu gece rally'e geçebilir. Niye? %30'dan sonraki yükseliş rallidir kardeşim. 50 olur, 60 olur, 70 olur ama bunlar rallidir. Ha tabii ki bu olacak anlamında değil. Eğer %30 yaparsa diyorum. 25-30'a yaklaşırsa ralli hazırlığı tamamdır demektir. Yani şu anda yükselişi %18 civarında ve fiyatı da 0.076 dolar. Yani Jasmy bir rallide sıfırın birini atabilecek potansiyele sahip oldu. Güzel alışlarında aşağıda olduğunu görüyoruz bakınız. Yani burada bir alış ve RSI'de bakınız çizginin üzerine çıkmış durumda. En son çizginin üzerine rally pozisyonuna geçmiş durumda. Yani yükselişin devam edeceği anlamındadır.
Evet, geldik CRO'ya. Arkadaşlar CRO'da da %3'lük yukarıda ve 51'in üzerinde. 50'nin üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Bir dolar yolcusudur. COS küçük bir kırmızılık var. Şimdilik bakınız al sinyali de var yalnız. Yükselen düşen yaptı. Tekrar buradaki direnci zorlayacaktır. Eğer kırarsa 0.027'yi şu an 25'lerde yukarı doğru kendini atabilir kardeşlerim. Evet. Buradan sonra videoyu fazla uzatmayacağım. Neye geçiyoruz kardeşlerim? Bir Metaverse coinlerine geçelim. Metaverse coinlerinde neler var? AX'tan başlayalım. AX %4'e yakın, 3,5'ün üzerinde bir yukarı yönlü hareketi var. 96 dolarlarda. Bakınız AX bugün şu direncini kırarsa dedik ve kırdı. Burası artık AX için bir destek. Şimdi sırada 98 dolar direnci var. Ona doğru gidiyor. Al sinyali var. Alışların da başladığını Axi'de görüyoruz. AX'ın yükselişleri sert olur. Bunu da hepimiz biliyoruz. Gala %1'lik bir yukarı yönlü hareket. Al sinyali var. Kırması gereken 0.45 direnci var. The Sandbox 5 doların üzerinde ve direnci kırıyor bakınız. Kırmak üzere bir kırdı, tekrar geri destek olarak gördü. Kırarsa 5.200'ler daha devam edecektir. Mana %1,5'luk yukarıda, o da direnci kırdı. Al sinyali var ve 3 dolar 24 sent seviyelerinde. Enjin Coin %4'lük yukarıda. Direnci birazcık kırdı fakat duramadı. Tekrar direnç onun için devam ediyor. %4.07'lik bir yukarı yönlü 2 dolar 40 sent seviyelerinde. Bu 2.41'i kırdığı anda 2,5 dolara doğru Enjin'de gidebilir. Alice'ye bakıyoruz. 5.40'lık bir yukarı yönlü hareket var. 12,5 dolar seviyelerinde 13 dolara doğru gidiyor. O da yolculuğuna başladı. TLM'ye bakalım arkadaşlar. TLM %5'e yakın yukarıda ve direnci kırdı. İkinci dirence doğru 0.21'e doğru gidiyor. Bloki. Bloki'de küçük bir yeşillik yatay şekliyle devam ediyor. RNDR %20'lik bir yükselişle, ay maşallah mumu görüyoruz değil mi? Direnci böyle şey gibi kırdı buradan. O da şu anda %20'lik yükselişle 5 dolar 37 sent seviyelerinde. Evet, bunun yükseleceğini mum hareketleri belli ediyor. RSI'da bizlere gösteriyor. Peki kardeşlerim, durumlar böyle. Bizim burada analiz yapmadığımız, bütün coinleri analiz yapamıyoruz zaten şu anda. Şuradan katman 2 coinlerine bakalım. Evet. Matic'te de %10'luk bir yukarı yönlü hareket var. Herhalde baktık az önce ama yine de bakalım. Matic'te durum bu 2.30'larda şu anda. Leoping, LRC de %14'e yakın yukarıda bakınız. 2.23, 2.30'larda. Eğer 2.35'i de kırarsa 2.5, 2.700 diye devam eder. Clear Network %7'lik yukarıda. Bakınız mumu attı yukarı. Onun da yukarı yönlü hareketi devam ediyor 0.074'lerde. Omega Network %3 yukarıda. Şimdilik yön yukarı. Arkadaşlar yani anlatmak istediklerim bunlar. Bir de şeye bakalım. 1'e bakalım. Bir de bakmadıklarımız katman 1'de ne vardı? Avax Sol. Bunlara baktık zaten. Fantom %4, %5'lik yukarıda 1,5 dolar seviyelerinde. Polkadot kardeşlerim %5, 3,5, 4'e yakın yukarıda ve 25 dolar seviyelerinde. 25 dolar 85 direncini kırdığı anda al sinyali de gelmiş zaten. Yoluna devam edecektir. Algorand %3'lük ve 1.30 seviyelerindeyiz. Al sinyali geldi. Evet. Tron küçük bir yeşillik yatay devam ediyor. KDA'da %8'lik bir yükseliş var. 10 dolar geçti. Hatta 11 dolara da iğne attı. 11.70'lerde bir direnci var. Kırarsa 12,5 dolar yolculuğu başlayacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bir de neye bakıyoruz kardeşlerim? Şuradan açalım. Chiliz'e bakmadık değil mi bugün? Chiliz'de durum ne alemde? Şöyle yukarıdan hatta Ripple'dan bakalım. Ripple'da %2'lik yukarıda 89. Şimdi Ripple'a dikkat edilmesi gerekir bakınız. 88'i kırdı. Şu an 0.89'larda. Artık Ripple 1 dolar yolcusu. Bunu söylememiz rahat rahat şimdi oldu. 88'den önce söyleyemiyorduk çünkü bunu. Şimdilik 1 dolar yolcusu Ripple. Cardano 1.2'lerde ve Cardano içinde de bakınız direnç 1.26 direnci kırması lazım devam edebilmesi için. Chiliz %2,5'luk 3'e yakın yukarıda ve 0.27'lerde kırıyor. Direnci kırdığı an 30'lara doğru hareketine başlar. CHR bakınız, bu gece CHR takip edilmeli. CHR yine ralliye geçebilir. %13'lük bir fiyatı var. Yukarı yönlü yükselişi var %13. 0.62 dolar seviyelerinde. Bunun gözü 1,5 doları bir test etti, geri döndü. Bakınız oralarda. Ona dikkat kardeşlerim. BitTorrent. O da yatay şekliyle yoluna şimdilik devam ediyor. Holochain. Holochain'de de %4'lük bir ne var? Yukarı yönlü hareket var. 0.079 80'ler yavaş yavaş Holochain sıfırın birini atmaya gidiyor ve direnci de kırdı. Dikkat diyoruz. Ankara'ya bakıyoruz. %3'lük bir yukarıda sıfırın birini attı. Tekrar attı. 0 onlarda şu anda. Devam ediyor yoluna Ankara'da. VeChain diyelim arkadaşlar. VeChain'de de %2'lik bir yukarı yönlü hareketin olduğunu söylememiz mümkündür. Bir de VTHOR diyelim. Onda da %2,5'luk yukarı yönlü hareket var. Yani fiyat olarak da çift 0.55'lerde arkadaşlar. Sabrederseniz her şey gönlünüzce olur. Bu işte sabır çok önemlidir. Panik yapmadığınız sürece güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Tabii ki hiçbir yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir kardeşlerim. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.